Şimdi belediye binası inşa edilmeden önce burada bir Arnavut'un evi var. Tamam mı? Arnavut'un bak, Avusturya Macaristan İmparatorluğu Saraybosna'ya belediye inşa etmek istiyor. Ama Arnavut'un evi var. Diyorlar ki evi yıkalım, sana bir ev verelim. Olmaz tabii. Ya diyor bak biz Avusturya Macaristan İmparatorluğuyuz ya. Buraya bir ev yapacağız. Ya bina yapacağız. Belediye binası. Ver bu evi bize. Vermem diyor. Adamlar evi yıktıramıyorlar abi. Bak yıktıramıyorlar. Bir inat ediyor Arnavut. En sonunda şu konuda anlaşıyorlar. Tamam diyor Arnavut. Bana diyor işte belki de biraz para verin. Ama diyor evin tam nehrin karşısına taşıyın. Ev tek tek tüm parçalarına ayrılacak. Oradaki orijinal haliyle parçayı inşa edecek. Bu değil, restoran olarak kullanılıyor. Evet. Arnavut inadının göstergelerinden bir tanesidir. Suikast olduktan sonra bina bir süre kalacak. Sonra kütüphane olacak. Ve Sırplar tüm Bosna Hersek'in belleğini yakacaklar. Yani
Kitabın adı neydi? Fahrenheit 285?
Fahrenheit kitabı oldu galiba.
Yok şey diyorum, yakan var. Olur ya işte kitabın yanma tuzakları.
He.
Burası Bosna bölgesi galiba. Burası Bosna bölgesi galiba. Orada
Bosna kahvesi. Herkes her şeyi yapıyor kahvesi.
Bildiğin Türk kahvesi işte.
Yerli zaten. O Arnavut kahverengi insanlar da para kazanıyorlar. Solun üst tarafında bir şehitlik göreceksiniz. Şehitliğin içerisinde böyle bir yapı var. Duvarları hep demir, bakır gibi. Kaleye çıkabiliyorsunuz. Burada renkler yapalım. Diğer
Merhaba.
Are you? Aman Kaydırılıp bak Cemilem, nasıl nasıl eyleyem. Okay. Foto, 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 gel. Foto. Kandıramazsın beni. Buyur prenses. Gel. Thank you. Thank you. Go. Ice cream.
تبي تروح ولا ما تبي؟ يمسخر عليك الناس؟
Teşekkür ederim baba. Hoş geldiniz. Buyurun efendim. Ay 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 ay.
Beraber gördük.
Bay bay.
Yani yemek için toplan. Benim burada alkışım olmaz ama özlemişlerim. Hangi ülke yapalım alkışlar
Ama buralarda en fazla yaşayan Ve 1521 senesinde Sultan Süleyman'la birlikte Belgrad'a Bosna'ya gönderiliyor. Fakat Bosna'ya geldiğinde burası küçücük bir kasaba olduğu için direkt olarak inşa ediliyor. Mantıklı olarak ilk başta cami yapıyor. Caminin temiz kalabilmesi için caminin cümle kapısından bir adım ileride dünyanın bildiğimiz Alaturka tuvaletinin ilk örneği. Tuvalet hala aynı yerde, hala aynı faaliyet. Tek farkı artık güneş değil. Tuvaleti bitirdikten sonra caminin inşasını devam ettiriyor ve cami 1500 Tabi burada en ilginç şey şuradaki taş. Böyle baktığınızda dersiniz ki bu ne taş? Ben de size bir sebep buldum. Derken ezan gelmeyince Gazi İsmail geliyor. Böyle bir taş diyor ki sen niye okuyorsun? Paşam her tarafı neden ezan okuyorum. Tamam diyor. Ama emrediyorum bundan sonra ta kıyamet gününe kadar bu camide artık ezan sesi eksik olmayacak. Kendisi o taşı koydurduruyor ve diyor ki ben müsait olmayınca ezanı buradan okuyorum.
Son savaş sırasında minare yıkık olduğundan dolayı bunun gerçek olduğunu öğrenmiş olduk. Ama taşa bir de dünyada başka bir yerde olmayan bir meslek var. O taşa her sabah kuşlara ve kedilere su doldurmak için bir beyefendi halen Gazi Hüsrev Bey Vakfı'ndan maaş almaktadır. Bir mesleğimiz daha var başka bir yerde olmayan. O da muvekit ya da muvakkit. Yani saatimizin ayarlayan biri. Saate baktığınızda dersiniz ki sen ya muvekitiniz tembel. Ben derim ki hiç de değil. Halen günde 2 defa saati çıkıp ayarlıyor. Ve saat tam zamanı gösteriyor. Sadece ay dolaşımına göre namaz vakitleri gösteren saat. Hicri saati ve dünyada tek. Gazi Hüsrev Bey buraları bir kule olarak düşündüğü için hemen karşımızda Gazi Hüsrev Bey Kütüphanesi. Yanında Kurşunlu Medresesi, yanında Gazi Hüsrev Bey Hanegahı ve bir gelenek de Gazi Hüsrev Bey Müzesi.
Kurşunlu Bursa'da da var.
Bu konuları keşfedebilmek için ayrıca 280 dükkan ama bir tane tekke ve sayı bilinmeyen aşk evi inşa ediliyor. Kısacası küçük bir yerde Osmanlıların 16. yüzyıldaki ikinci şehri inşa ediliyor. 1541 senesinde vefat ediyor ve bedeni büyük bir paşa olduğuna rağmen hala Saraybosna'da büyük türbede, küçük türbede ise onun haznedarı olan Gazi Murat'ın. Camiden çıktığınızda, devam ettiğinizde caminin köşesinde bir de çifte çeşme dedikleri yer bulursunuz. Derler ki sağ tarafta su içen mutlaka bir daha Bosna'ya geri dönüyormuş. Sol tarafta su içen Bosna'da evleniyormuş. Boşanmak isteyen olursa her iki taraftan su içmek zorunda kalıyormuş. Oysa hiç içmeyen de pişman oluyor. Ve tabii ki harika bir uydurma. Bizde sadece bir şiir var ve şiir diyor ki çarşıda nerede olursa olsun su içen mutlaka bir daha Bosna'ya geri dönüyormuş. Fakat güzellikten dolayı, insanları misafirperverlikten dolayı, güler yüzlü olduğumuzdan dolayı, işte değilse işin namından dolayı. Devam ettiniz, bir çizgiye gelirsiniz. Çizgi. Bir tarafında Osmanlı, bir tarafında Avusturya Macaristan. Ve 500 metre içerisinde 5 farklı dini yapı. Cami, sinagog, katedral, Ortodoks Kilisesi ve Protestan Kilisesi. Kusura bakmayın ama Mardin'de bile olmayan şey. Dünyanın tek bir yerinde var, o da Kudüs. O nedenle bu şehrin lakabı Avrupa'nın Kudüs'ü. Batısına devam ettiğinizde 80 metre ileride sağ tarafta nefis bir yapı. 1889 yılında Avusturya Macaristan tarafından inşa edilen bir kilise. Daha sonra Papa tarafından ziyaret edildiği için katedral unvanı alıyor. Ama sen yapıyorsun bir şey varmış gerçekten var derim. Oradan devam ettiğinizde sokağın sonunda, yani yaklaşık 400 metre ileride sağ tarafta ateş görüyorsunuz. Ama hayal kırıklığına uğratıp üzülmeyin, ateş değil.
Gazla çalışan ve adı sönmeyen ateş olan bir anıt. 1946 senesinde İkinci Dünya Savaşı'nda özellikle Saraybosna Kurtuluşu'nda vefat eden tüm şehitler için yapılan bir anıt. Ve gerçekten o günden bugüne kadar sadece bir defa söndü. 1992 senesinde bu düşmanlarımız bize gaz kapattılar. Fakat 2 dakikalık olan bir iş, çevredeki olan halk kendi ellerinde eşya parçalayıp ateşi devam ettiriyorlar. Yukarıdakilere bir mesaj gönderebilmek için. Bizleri asla ve asla söndüremezsiniz, biz alevlenmeye devam ederiz. Bu sözümüzü yerine getirdiğimiz belli. Hala yanıyoruz, hala oncalığı yapıyoruz. Ve son olarak şunu diyorum. Gerçek Saraybosnalı üç şeyden korkar. İki rüzgar, hatta dalga geçeriz deriz ki korkudan kimse ölmez ama ceyrandan ölür. İkincisi, çok sevdiğimiz, çok saygı duyduğumuz birinin önünde vekil olmaktan da umarım benim olmadım. Üçüncüsü ise benim için en önemli. Gerçekten çok önemli ve bence herkes için en önemli olmalı. Bu da başkasının hakkını yemekten. Size karşı yanlış bir şey yaptıysam hakkınızı helal edin. Benden bu kadar, iyi gezmeler.
Ağzına sağlık. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Götüreyim mi sizi sönmeyen ateşi? Gitmek isteyenlere zaman kazanın. Şu an itibaren serbest zamanımız başladı. 19.50'de burada toplanıyoruz efendim.
Ümmü ne yapıyorsun gözlerimizi yani?
Ben sevdim. Hadi. Ya burada nasıl biliyor musun? Pazar yeri var. Şimdi insanlar pazarda. Dağın üzerinden havan topu atıyor. Bomba koymak da yok abi. Yani yerine bakarak atıyor. Anlıyor musun abi demek istediğim? Emek veriyor. Bu kadar korkak. Bu kadar namert. Ve işte aşağılıkça geliyor.
Hadi. Tempo tempo.
Şimdi burada 6 Aralık 1945 yazıyor. Dikildiği bu ateşin yandığı tarih için. Yani şuraya dikkat çekeceğim. Sırp, Müslüman, Hırvat yazıyor. Boşnak yazmıyor. O ilginç geliyor biraz bana. Sadece dediği gibi Sanya'nın 92-95 yıllarındaki savaş döneminde sönüyor. Halk evinde tahta mahta ne varsa tutup yeniden burayı yakıyor efendim. Onun dışında 1946'dan beri teknik bir arıza olmadığı sürece burası yanmaya devam ediyor.
Doğal gaz mı hava gazı mı?
Doğalgaz.
Hava gazı olabilir mi?
Doğalgaz diye biliyorum abi, emin değilim. Sanya'ya sorarız. Benim anlayamadığım o. Elektrik de var. Tramvaylar çalışıyor. Nasıl yaptılar, nasıl sağladılar orasını ben anlayamıyorum, bilmiyorum.
Muhtemelen hava gazıdır. O elektrik doğal gaz yoksa hava gazıdır o zaman.
Yok, 92-95 yılında tramvaylar çalışıyor abi.
Sonra
İnsanlar böyle kapanıyorlar. Üst sokaktan giderseniz Avusturya Macaristan İmparatorluğu döneminde yapılan güzel binalar görürsünüz ve üst sokaktan gittiğinizde sağa döndüğünüzde her sokak sizi bu caddeye çıkartır. Abi git sağa döndüğünde her sokak oraya çıkartıyor. Bir de kiliseden sonra kütüphane gibi bir bina gördük ya.
kaybolmamışsak eğer şuradan geçmiştik. Çokolokum diye bir yerden geçtik ama birden fazla varsa bilemiyorum.